iki, bir. Arkadaşlar iki kamerayız. Karanfilci.
Ben kayıt akıyor, kayıt akıyor.
üç, iki, bir. Sevgili dostlar, İzmir demek sokak lezzetleri demek. İzmir demek kokoreç demek. Şimdi öyle güzel bir İzmir kokoreci var ki artık Türkiye'de İzmir usulü diye bir e, terim var. Gidiyorsun kokoreççiye İstanbul'da, Ankara'da, İzmit'te, Balıkesir'de nerede olursan ol İzmir usulü dediğinde sana İzmir usulü veriyor.
Sen buradan gir buraya.
Yok yok, o orada kalacak. Tamam gir abi, zoom gir, yukarıdan gir, eline, eline ne işi var senin?
Tamam gireyim de içine, içine bak dolduruyorsun ya.
Kapatma.
Heh, heh.
Şöyle yapabilirim ben.
Elinle kapatıyor oluyorsun abi şu anda.
Ama yani sana en fazla şöyle yapabilirim ama.
Anladın değil mi beni? Heh, öyle o daha mantıklı abi.
Sevmez miyiz? Hastasıyız. Hastasıyız. Tamam. Ekmekleri de çıtır çıtır yapıyor. Haydi o zaman artık şu güzel lezzetle sizi baş başa bırakayım. Daha sonra tadına bakacağım. Ben bu lezzete bayılırım.
Çekim işleri ha Volkan?
Evet abi.
Vay arkadaş, zenginliğin gözü kör olsun be.
Kokoreçi farklı süreciyle Volkan abi bize İzmir usulü güzel bir kokoreç yapacak. Of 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 of. Ne yapıyoruz İzmir kokoreçinde? Ekmeği yağlıyoruz.
İlk direktmen şişten kokoreç kesiyoruz.
Evet.
İki ızgara yapmadan suyunda.
Şöyle kestik. Ekmeğin içinde.
Ekmek iri kesim. Ekmeğin içerisinde.
Sonra usta.
Beğendim sarı kafa.
Tuz, tuz, kimyon.
Kimyon.
Nasıl dönüyor?
Afiyet olsun.
İşte size İzmir usulü kokoreç. Ben bu kokoreçe bayılırım.
Ali kolay gelsin abicim. Ne oldu bugün çekim işleri?
Öyle abi.
Ah bu Volkan var ya, attı kenara değil mi seni? Ay çakal. Ben hayatta ispiyon dedikodu hayatta sevmem ben ama yazıyorum bunu yani. Şey ekranlardaki gibi değil galiba değil mi Lokman? Ama iyi.
Daha güzel abi bak.
<laughs> Afiyet olsun.
Birazcık katlasana abi bir tane. Evet.
Hayır hayır.
Ayrı, ben ayran içiyorum.
Ayran mı?
Bana bak.
Bana da bir paket getir. Bak abi bu da boğazlık bu.
Çıkar değil mi sarı montu? Sen çıkar.
Kaç yıldır duruyorsunuz böyle?
O doğduğundan beri şey yapalım.
yirmi senedir ışık Evet, yirmi senedir ışık.
yirmi senedir böyle.
Bunu giderler ya böyle işte abi.
Abi kimse sizi E peki bu çocuklar kimse görmüyor sizi. Asıl işi siz yapıyorsunuz. Alkış, alkışı bu alıyor.
Ben sadece yiyorum abi.
Arkadaş iyice abi.
Çok lezzetli, ben çok seviyorum ama İzmir usulü kokoreçi ve atomu daha çok seviyorum. Sizin için tadına bakacağım.
Abi biraz önce gördünüz işte Lokman yedi hepsini. Ondan sonra yazık bu iki kameraman kalanları götürüyorlar abi.
Abi bu arkadaşlar çalışmaya diyorlar ya aslında biz de sonrasında bir yiyoruz. Bir yiyoruz.
Afiyet olsun.
Yani yemiyor diyorlar ya. Yok öyle bir şey, yiyoruz yani.
Afiyet olsun. Olsun.
Ya attılar o ya fena.
Oo iyiymiş.
Evet, bu arada bir şey diyeceğim bak bak. Bu detaya bak. Geliyor şimdi elinde mikrofon. Astrolist. Ne yapıyorsun sen şimdi? Beni mi çekiyorsun?
He.
Haydi ben bunu haberim yok ya.
E, habersiz çekiyor.
Neyse. Ağam benim hemşerim çıktı.
Volkan mı?
Ee,
Volkan bir şarkı söyle bizim için ya.
Gözleri fet.
Ben aslında Lokman'ı çekmiyorum. E, kamera arkasını çekiyorum. Kameraman arkadaşlarımı. Çünkü onlar için üzülüyorum ben ya. Baksanıza şu çocukların durumuna ya.
Abi sanki işkence ediyormuş gibi anlatıyorsun ya adamlara. Üçlü yaptık.
Abi şuraya bak yani.
Peşindeki bir şey
Tamam abi benim, sen bizim var ya.
Abicim yani bende insanlık var ya.
Değil mi? Bize,
Ama.
Burada meşhur herhalde Adana bir.
bize iki yüz elli bin lira getiriyorlar.
Kaç para?
iki yüz elli bin lira.
Sunuculuğu bıraktılar bildiğin söğüşçülüğe soyundular.
Akşam da
Adama gösteriyorlar işte onu oraya koy bunu buraya koy. Niye? Daha iyi görüntü elde etsinler diye. Ayıptır ya. Al, Lokman'a bak bak.
Hazırız. Ne diye bu olay mı? Ha yok o kadar da anlarlar canım artık.
Evet, mikrofonda sesimiz tamam. Hazırız. Senkron yaparsan.
üç, iki, bir. Söğüş çekiyoruz. Ulaş. üç, iki, bir. Söğüş İzmir'de öyle bir lezzet.
Bıraktığımız garnitür olarak da bir iki çeşit baharatı var, tuz ve kimyon. Dürüm şeklinde servis ediyoruz.
Bunu nasıl kapatacağız ustam? Ben, ben hala onun derdindeyim. Ya koydukça koyuyoruz ama daha bitmiyor. Kestiriyor.
Kestiriyorum abi.
Normalde çekeriz çekmezsin.
Bu benim benim mi bu?
Evet abi.
Oo.
Çekiyorum, çekmiyor muyum?
Eyvallah.
beş saniye sonra kapattın.
Allah Allah bu ani aniden bir söğüş geldi ha bize de.
Ya.
Hazır mısın? Yaptığın gibi hazır.
Keşke Instagram'a da ben bir tane de ben çekseydim. Böyle Fedai abi gibi on bin takipçimiz yok ama. Biz de koyarız. Eyvallah. Soğanımız var. Of of of. Kesebiliriz.
Açıldı.
Acı biber geliyor. İşte size Aco'nun meşhur söğüşü. Ne diyoruz bu lezzete?
Fedai abi.
Bayılırım. Nasıl abi?
Action.
Ne çeyrek altın varmış. Ben çeyrek altın almadım ama çeyrek yaptırdım. Böyle çok güzel oluyor. Tandır, Tire'de. Arkasından e, yüz yıllık bir tulumbacı vardı. Tulumba tatlısı çektik.
Fedai abi.
Oradan geçtik Tire köftesi çektik.
Sen de kaçırmıyorsun ama bak.
Evet, sıra dönerci Vedat Usta'da. Geldik burada da bir havalar böyle bir kameralar. Kereviz de burada. Baba ne haber? Zani sen de buradasın. Hoş geldin. Kamera arkası çekiyorum.
Gel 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 gel.
beş beş yüz beş bin altı.
Oo.
Buradaymış.
Bitir bitir.
Hoş bulduk Denizciğim. Öpüyorum. Buradan herkese selam.
Ne diyorsun bu çekim işlerine? Ha, gördün mü? Baba sen? Hoş bulduk kardeşim.
Hazır mıyız?
Çekime geldik bugün. Dur hazırız baba hemen çekelim.
iki, üç, iki, bir, hazır.
Bir de yapmalı.
Buyurun.
Mikrofonu açtın mı abi?
Arkadaşlar açık benim. Sen kendini açtın mı?
Açıyorum.
Teşekkür ederim.
Açtım.
Bir de bak.
üç, iki, bir, kayıt. Ses Tamamdır.
Ses bir iki, ses deneme. Buyurun. iki, bir, iki kamera. Eşleştiriyorum. Sevgili dostlar, işte size sevgili Vedat Usta. Mahmut Usta da şu anda içeride e, misafirleriyle ilgileniyor. Ustacığım merhabalar. Şimdi bu yakışıklılığı görün, şu gözleri görün. Ondan bu tarafa çevirdim. Ustam, senin bu dönerin burası bir aile şirketi. Baba bizi karşıladı, kardeşler, kız kardeşler. Tam bir aile şirketi.
Ne diyorsun? Bu kadar meşhur mu bunların döneri? Bak, sen bu dönercinin neresindesin? En güzel senin işin ya. En meşhur sen olmalısın bence yani. Tamam. Vallahi. İyi var ya. Şu anda gezgin kerevizi de göstereyim size. Bakın aslında bu gezgin kereviz. O da çekiyor.
Sıcak ve sulu sulu dediğimiz dönerin gözyaşı diyorum ben ona. Bakın yavaş yavaş nasıl akıyor. Mutluluk gözyaşı değil mi? Bak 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 geldi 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 geldi.
Mahmut, Lokman Bey'in masası burası mı?
Lokman Bey'in masası var. Hepsini Lokman yiyor bu arada.
Vay arkadaş. Bunların hepsini Lokman mı yiyor?
Evet abi. Özel sipariş.
Ha, bu çekimde değil. Vay arkadaş, vay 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 vay. Ondan sonra da bunları yerken ne diyor? Hep beraber söyleyelim mi abi?
Bayılırız diyor.
Bayılırım. Bu arada da hep Lokman'a çamur atıyoruz. Lokman yiyor, Lokman içiyor falan diye asıl mevzuyu bunlar götürüyor yalnız ha. Ben gördüm, şahidim yani.
Öyle bir şey yok.
Ne haber abi? Ee, dönerlerimiz geldi.
Dönerci Vedat'ı gör.
Ama şimdi
Saklama çabası diyorsan saklama çabası var.
Yanınızda bant taşımıyor musunuz abi siz?
Bana bak abi.
Arabada ha. Ha Allah'tan o bir de evde kalmış da diyebilirdin ha.
Abi.
Abi, abi her hem gömüyorsun hem şey yapıyorsun. Nasıl olur?
Ya ev toparlayacağım. Montajda ayarlayacağım hepsini ben.
Tamam hepsi bunu olur.
Hepsini montajda. Tabii tabii ayarlayacağım hepsini ben.
Hikaye güzel hikaye. Nasıl hikaye yaptın? Bana Karadeniz havası koyabilirsin.
Bilmiyorum bakalım.
Horon gibi oynayabilirim mesela. Ondan sonra. Ne koyayım?
Şekilli ya konulu yapacağım ben. Ne koyarsan koy önemli değil, hiç sorun değil.
Konu, bak, tamam sen koy bana.
Önce bir yüzden bir konuşma alayım ya.
Valla işte kamera arkasındayım ben.
Hazırım.
Çekiyoruz yani.
Şeker.
üç, iki, bir. Arkadaşlar iki kamerayız.
Onu abi ya al ya koy. Ha. Üç.
iki, bir. Ve sevgili Mahmut. Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Lokman Bey. Nasılsınız?
İyi valla. Çok iyiyim ama bir döner yedireceksiniz. Onu da terlettiniz beni o şeyin orada.
Ee, terlemeden yemek olmaz.
Olmaz.
Önce terleyeceksin.
Şimdi
Antibiyotiği, kuru soğanımız var, pişmiş biberimiz var, arpacık soğanlarımız var, ikram ediyoruz, ikramlarımız.
devam devam. Peki şu anda iki yüz gram veriyorsun. Güncel olarak söylüyorum. İstanbul'da yüz gramı kırk lira. Neredeyse iki katı. Sen iki yüz gram veriyorsun. Doyurucu bir et ve çok lezzetli bir et. Yanında sumaklı soğan olmazsa olmazımız. Pişmiş arpacık soğan ve biberimiz ve böyle dipdiri bir güzel salatayla yanında bir de ayranı var. Muazzam oluyor. Biraz lezzet programı bir gastronomi turuna dönmüş olabilir ama İzmir'de de bu sokak lezzetlerini tanıtmamız gerekiyordu. Daha gezilecek çok yerimiz var. İzmir öyle bir programa sığacak bir yer değil. Ama tekrar görüşmek dileğiyle deyip hoşça kalın.
Kestim.
Son görüntüm. Bu da çekim bitti. Şimdi herkes e, dönerin dibine çöküyor. Yok öyle bayılırım. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Abi daha yeni baş... Of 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 of. Ay, bu arada biber çok acı abi.
Biber çok. Yalnız bu acayip güzel bir biber. Ben biliyorum yani.
Evet ama iştah açıyor.
Yapar yapar. Tabii abi biz bir biz bir Lokman değiliz abi. Böyle hani bir kameramanımız falanımız filanımız yok. Adamın kameramanı var, osu var, busu var. Orada onu çek, burada bunu çek. Benim kameraman bugün izinliydi. Muhtelif yerlere gidemedik sevgili arkadaşlar. Tam dönerci Vedat'tayken kameraman geldi. Ben de çekimimi sonlandırıyorum. Ee, Lokman'la İzmir yolculuğunu beraber gerçekleştirdik. Ben kamera arkasını çektim. Ee, ama benim tabii kameramanım olmadığı için hep arkadaydım. Şimdi bugün, bugün, yo yo bugün geldi. Vedat'tayken kameramanım geldi. Şimdi sıra bende. Yalnız kameraman başkalarıyla ilgileniyor. Benle ilgilen. Benle ilgilen.
Abi.
Çektik, yapım, şey, her şeyimiz bitti.
Tamam mı? Kapatıyorum.
Şimdi ben de kapatıyorum e, Lokman gibi. Sevgili dostlar, e, bugün Dönerci Vedat'ta, Aco'da, Kokoreççi Baki'de, orada buradaydık. Hepsine ne yaptık? Bayıldık. Hadi baba eyvallah.